Arkadaşlar günaydın. Ben size günaydın diyene kadar saat on iki oldu. Hatta on iki on beş falan ama öncesinde diyemedim çünkü dersteydim. Bugün çarşamba. Bu vlogumuz çarşambadan bir sonraki hafta çarşambaya kadar olacak haftalık vlog. Ben niyeyse haftalık vlogları pazartesiden başlatamıyorum. Artık alıştık bence buna. Bizim bu yıl müfredatımız değişti. Bunları size bir ara özetleyip anlatmak çok istiyorum. O yüzden sabahki dersimde tek ben vardım dördüncü sınıflardan. Seçmelim başkaydı bizimkilerden. Şimdi onlarla dersimiz var bir de. Ortak dersimiz. Ona gireceğiz. Yeni geldim yanlarına. Rezan bize kurabiye almış. Çok heyecanlıyım tadına bakmak için. Bir de eğer Ayvalık vlogumu izleyenler varsa bu küpeleri hatırlayacaktır. Bir tane teyze yapıyordu elleriyle, ondan almıştım. Çok beğenerek takıyorum. Bu şekilde şimdi çay içip kurabiyeleri yiyeceğiz. Bir sonraki derse gireceğiz. Takipte kalın gelişmeleri. Kurabiyemizi fileden aldı Rezzan. Tadını çok merak ediyorum. Evet, Rezzan'la çay alacaktık ama çok sıra vardı. Beklemeyelim dedik. Aşağıya iniyoruz. Bakın bize yukarıya teras yaptılar bu arada bu yıl. Tam biz mezun olacağız, teras yaptılar. Size göstereceğim orayı, çok güzel oldu. Çok beğendim. Yine okulun <laughs> P R'ını yapıyorum. Arkadaşlar Rezzan'ın aldığı zeytinliği deniyorum ilk. O kadar güzel ki ve iç dolgusuna bakın. İlk defa zeytinli bir şeyin içinde gerçekten zeytin var. Rezzan çok lezzetli ya.
Çok güzel.
Aşırı güzel. Arkadaşlar şimdi reçelli olanı denedim. Ben reçel zaten çok severim. Bu da çok güzel ve bunun da dolgusu çok iyi. File markete giderseniz bunlardan alın. Nasıl, beğendin mi?
Poşet koyacağım.
Yani güzel ama bana hitap etmiyor.
Ay sana zaten ne hitap ediyor Alperen tam olarak?
Bu çöp mü?
Yok.
Arkadaşlar şimdi eve geldim. Bizim ikinci dersimiz biraz uzun sürdü. Dersten sonra da acıkmıştık, yemek yedik. Sonrasında biraz üst katta oturduk. Aslında bu videoda kitap kargomu açmak aklımda yoktu ama denk geldi. Eve geldiğimde kapıya gelmişti kargom. Şimdi birlikte kitap kargomu açacağız. Bu kitap siparişim benim tamamen okul açıldığından beri hocalarımın önerdiği ve almalısınız dediği kitaplardan oluşuyor. Bazı almak istediğim kitaplar, yani önerilen kitaplar e, sitede tükenmişti ama yine de aldım. Bu arada hiçbir reklam ya da işbirliği yok, tekrar söyleyeyim. E, tamamen kendi isteğimle ben genelde kitap kargolarımı kitap yurdu üzerinden söylüyorum. Çok da memnunum, yıllardır kullandığım için güveniyorum, seviyorum. Bugüne kadar bir sorun yaşamadım. O yüzden yine oradan söyledim. Şimdi birlikte açalım. Şöyle açma kısmını arka kameradan yapacaktım daha iyi durur diye ama böyle açacağım çünkü tek tek göstermek istiyorum.
Bu şekilde kargolamışlardı. Jelatini açtım. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi hepsini birlikte açacağız. Bir tane daha videomda kitap kargolarımı açmıştım. Alışveriş videomun ilkinde. Güzel bir yorum almıştım Paris Sokağı çocuklarına dair. Bunu da söyleyemiyorum, evet. O zaman daha yeni sipariş vermiştim. Okumamıştım. Sonrasında o kitabı okudum ve ben de çok beğendim. Yeri gelmişken şimdi söyleyeyim. O videoda aldığım kitapların çoğunu okudum. Okumadığım bir iki tane kaldı. Araya başka kitaplar almıştım çünkü. Bir gün eğer isterseniz okuduğum kitaplarla ilgili de bir video yaparız böyle sohbete dayalı, sizin de özellikle istediğiniz varsa. İlk kitabımız arkadaşlar Outliers. Bu kitabı okuyacağım için heyecanlıyım. Açıkçası hep görüp okumayı düşündüğüm kitaplardan biriydi. Dersimle alakalı olması da çok hoşuma gitti. Koç'ta otuz sekiz Yıl kitabı. Bu kitapta bir tane hocamın önerdiği bir kitaptı. Ders sırasında sohbet ederken söylediği kitaplardan birisiydi. Ben bu tarz hocaların zorunu tutmayıp da önerdiği kitapları da alıp okuyorum. Okumayı sevdiğim için. Kitabın da bana güzel şeyler katacağına inanıyorum açıkçası. İnceleyerek aldım. Bir diğer kitabımız Sophie'nin Dünyası. Bu bir tık daha diğerlerine göre kalın bir kitap. Bu arada kitapların dışını çok beğendim. Yani çok hoşuma gidiyor. Gerçekten kitap kargosu beni en mutlu eden şeylerden biri olabilir. Bunu okuyacağım için de çok heyecanlıyım. Bir an önce başlamak istiyorum hatta. Bu kitap da yine hocalarımdan başka bir hocamın tavsiye ettiği bir kitaptı. Ve bu kitap kargomun son kitabı Üniversite ve Ötesi Genç Yetişkinler için Hayat Becerileri. Ben şu anda üniversite son sınıf öğrencisiyim. Bu arada kitabın içine online'dan sipariş verirken inceleme fırsatım olmadığı için şu anda inceleme fırsatım oldu. İçi çok hoşuma gitti. Bu şekilde sorular var, yönergeler var, eğitim için not kısımları var. Böyle kitaplar bence insana çok şey katıyor. Yine bir kitap kargomdan çok mutluyum ve memnunum. Gerçekten bunları okumak için sabırsızlanıyorum. Kitap konusu özelinde şunu söyleyeyim. Yorumlarda okumamı istediğiniz, önerdiğiniz kitaplar varsa önerebilirsiniz. Bu benim çok hoşuma gider. Eğer benden öneri almak isterseniz de dediğim gibi kendi kitaplığımdan ve okuduğum kitaplardan yola çıkarak sizler için öneri videosu da yapabilirim. Ya da kitaplar hakkında konuşabiliriz istediğiniz kitaplar varsa. Tabii ben de biliyorsam. Bildiğim kadarıyla nacizane sizlerle konuşabiliriz. Şimdi çok acıktım. Yemek yiyeceğim arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle videoya yarın devam ederim. Çünkü saat bayağı bir geç oldu. Ben eve gelene kadar iki saat geçtiği için. Yarın da sabah dersim var. O yüzden videoya yarından devam ediyoruz. Günaydın arkadaşlar. Bugün dersim dokuzda. Evden birazcık geç çıktım. Aslında erken uyandım. Zamanında uyandım hatta ama hava şu an biraz soğuk. Öğlene doğru yine güzelleşecek. O yüzden ne giyeceğimi bilemedim. Yani çok büyük bir dert diyeceksiniz büyük bir ihtimalle ama gerçekten ne giyeceğimi, üzerime ne alacağımı falan bulamadığım için biraz geç çıktım. Umarım otobüsüm hemen gelir ve yetişirim. Önce bir otobüse biniyorum. Sonra metrobüs. Metrobüsten de ya shuttle ya da minibüs kırk bir S T ne gelirse ona binerek okula varıyorum. Maceram başlıyor.
Vlog çekiyorum. Haftalık vlog. Bir şeyler söyleyeyim. Bugün de Perşembe günü.
Burada nasıl duruyor lan? Ha, arkasında şey var.
Kanka yapıştırmalı şey aldım ya.
Ha, evet.
Aa, sonunda işe yarıyor, kullanabiliyorum. Gelsene. Musti boyun buraya bile sığmıyor ya.
Falan.
Daha nereye takılabilirsin?
Ne?
Evet arkadaşlar, bugün Musti böyle giyinmiş. Alperen gel. Alperen böyle giyinmiş. Kombin.
Klasik Rezan Tuncel gelsin. Alkış. Rezan Tuncel böyle giyinmiş. Rezan Tuncel de buradaydı.
Merak etme. Rezan mavi bana yakışıyor mu? Çok. Ben de böyle giyindim arkadaşlar. Öğle yemeği saati. Evet arkadaşlar, şimdi asistan odasındayız. Burası stüdyonun asistan odası. Bilgisayarlar var. Burada benim şimdi okulda çektiğim bir içeriğim var Neveser ile Sanata Dair. YouTube'da Shorts kısmına da yüklüyorum. Instagram Reels'larımda da var. İzlemek isterseniz bakabilirsiniz. Şimdi onun yeni iki tane bölümünü çekmiştim pazartesi günü. Edit ile ilgili yapılması gerekenleri yap tamamlayacağız. Ve paylaşıma hazır hale getireceğiz yani. Kırpmasını yapmıştım. Bu arada bunu yeni yeni öğreniyorum. Hatta tam olarak yapabiliyorum da denemez. O yüzden hocamdan yardım alacağım. Şimdi bilgisayarın başındayım. Dosyamı da göstereyim. Burada Neveser isimli bir dosyamız var. <laughs> Ekleyeceğim şeyler burada. Arkadaşlar şimdi yarım saat falan geçti. Ee, hocamla beraber bakacağımız şeylere baktık. Ee, video ve fotoğrafları ekleyeceğiz. Kısa bir ara verdik. Size bir durum güncellemesi yapmak istedim. Devam edeceğiz. Bitirince de paylaşılacak zaten. Aşağıya linklerini de koyarım. İzlerseniz, beğenirseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar şu an size güzel çıkayım diye, ışık güzel olsun diye insanlar beni izliyor. Camın önünde çekiyorum. <laughs> Doğa da yanımızdaydı. Derse gitti. Dersini ikide biliyorduk. bire alınmış. bire alındığından haberi yoktu. Bir süre daha buradayız. Doğa dersten çıkınca da belki bir şeyler yiyip içeriz dedik. Bugün bu şekilde arkadaşlar. Hazır vaktim varken bu işi bitirmeye şu an odaklıyım. Çünkü yarın okula gelmeyeceğim. Dersim de yok. E, ders çalışacağım birazcık. Evde dinleneceğim, vakit geçireceğim. Evet, Rezan da yanımda. Geçen hafta zaten <laughs> videoyu beraber yaptık. Rezan, nasıl ilerliyorum? Çok güzel ilerliyorsun. <laughs> Her hafta bir şey öğrenerek devam edeceğim.
<laughs>
Aa! Doğa'nın çantasını tanıtacağım. Bir dakika. Arkadaşlar Doğa böyle bir bavul almış. Güzel bir bavul. Bavulunu övün, çok para verdi.
Bakalım kalk bavul şimdi tak bakayım nereye gidiyor.
Arkadaşlar gerçekten yarım bedenimden daha uzun. Böyle sembolü çıkarttırılıp değiştiriliyor. Doğa şu an bunu takmış. Bize abone olursanız belki işbirliği gelir, bize böyle çantaları bedava alabiliriz hani.
<laughs> Her gün bendeydin.
Bir şey diyeceğim, haftaya da zaten senle ve sizle olacağım.
Öbürleriyle falso verdin.
Hayır, haftaya da kapanış çekebiliriz hani.
Ama bu bu haftanın vlogu.
Rezan bütün hafta senleydim ama yarın seninle olmayacağım. Yarın da ben olmayacağım. Melda da yok. Haftaya hepimiz olacağız salı günü. Çarşamba da bu video bitmiş olacak. Çarşamba kapanış çekelim. Çarşamba gününe buradan geçince bir sonraki çarşambaya. Doğa şu an ne yapıyor? Evet arkadaşlar, terastayız. Burayı size göstereceğim bu video bitmeden, merak etmeyin. Biz burada fotoğraflar çekildik. Büyük bir ihtimalle akşama atmış olacağım. Siz de izlediğiniz zaman Instagram'ıma girip beğenmeyi unutmayın. Güneş tam şu an batıyor ve biz o kadar güzel fotoğraflar çektik ki. Değil mi Rezancığım? Buraya satranç yeri falan yaptılar. Çok güzel oldu.
Satranç güzeli diye.
Uf, bugün maçta yendi. Arkadaşlar bu haftanın benim için son okul günüydü. Şimdi eve doğru gidiyorum. Dersten sonra birlikte yemek yedik. Biraz oturduk okulda, hatta bayağı bir oturduk, vakit geçirdik. Videonun editini de bitirdik. Yarın sabah yayında olacak. Günaydın arkadaşlar. Şimdi kendime bir yeşil çay yaptım. Biraz bir şeyler yedim, kahvaltı yaptım. Bilgisayardan bir şeyler izleyeceğim. Biraz ajanda dolduracağım. Arkadaşlar bugün cumartesi ve biz Gizem'le buluştuk.
Çanta mı?
Gizem'in çarşamba günü doğum günüydü. Ama o gün görüşemediğimiz için bugün görüştük. Şimdi esas gitmeyi düşündüğümüz yerden önce açtık, yemek yemeye oturduk. B K M Mutfak Kadıköy'e geldik. Keşke yerken çekseydim bu arada, yerken çekmedim.
Bak çıktı yine.
Çantası da çektim videosu.
Bu çantası olanlar. Şimdi buradan geçtiği için bunu böyle çapraz çevirip buradan geçiriyoruz. Sonra böyle yapıp o, nerede?
Yeni çantasını nasıl buldunuz?
Sağlam.
Günaydın arkadaşlar. Bugün pazartesi. <laughs> Yine Rezan'la birlikte güne aşırı enerjik başladık. Nasıl hissediyorsun?
Harika.
Güne nasıl başladı?
Yine kahveyle başladım.
<laughs> Afiyet olsun.
Her zaman gibi. Kahvesiz uyanamıyorum da.
Canım dostum, afiyet olsun.
Buradan vuruyor. Şöyle çekeyim. Bugün bir tane dersimiz var. Öğlen çekimim var. Bu vlog çekim de denk geldi. Çok mutluyum. Neveser ile Sanata Dair diye bir program çekiyorum ben okulda. Söylemiştim gerçi zaten bunu. Bu sefer çekim kısmını da biraz da <laughs> çekerim. Bu şekilde. Şu anda ders arasındayız. Sağlık ve spor iletişim dersimiz var. Evet, ne yiyeceksiniz dostlar?
Ve elimde büyük böyle ee, ünlü Malta'nın şinitzelini yiyeceğiz. Gerçekten tavsiye ederim. Harika bir şinitzel yani.
Kaç papel? Kaç dolar?
Ee, yüz altmış beş dolar.
Oha, yüz altmış beş mi olmuş? İyi gene. Dışarıya göre çok iyi. Ne var tabakta?
Pilav, patates ve şinitzel. Ve içecek. Ve içecek.
Ben bugün de yukarıda yiyeceğim arkadaşlar. Size onu da çekeceğim. Onlar burada yiyor. Bir de bizim üst katta bir yer var. Orada yiyeceğim. Bizim yalnız.
Bizim.
Bizim. Erkekler Ne Dinler adlı.
Şimdi çekebilirsin mesela bak bunları videoya bir
Senin yüzünden telif yiyeceğim. Medcezir'den de telif yemek istemiyorum abi. Sanırsın bilirim söz dinlemem. Nerelerde dursam.
Bu bölümden bak bakışlara.
Şimdi programımı çekeceğiz. Yeşil ekranın önüne beyaz ekran hazırlamış hocam. Onun önünde çekeceğiz bu sefer ilk defa. Alta yine linki koyarım, izlersiniz. Bu stüdyomuz. Burada derste işlendiği için bu sandalyeler var. Şu gratis poşetinde de ikinci kıyafetim var. Bugün iki bölüm çekeceğiz. Yine bir çekimde Rezan'la beraberiz. Şimdi benim prompterımı Rezan ilerletecek.
Her şeyi ben yapıyorum. Mesela sadece kamera önündesin.
Gerçekten yani bu çekimin olmazsa olmaz <laughs> baş elemanı. Arkadaşlar kırmızı ruj sürdüm, fark ettiniz mi? Ojelerim de kırmızı. Oha Rezan. Arkadaşlar kendin pişir kendin ye. <laughs> Piller bitikti. Şimdi bitik olanlar için pil almaya gidiyorum. Ben ruj sürünce istediğim gibi konuşamıyorum. Her an bozulacak gibi geliyor. Aldım gidiyorum. O kadar ısınmışlar ki şarjdayken.
Diyorum. Evet.
Alper'e bak yönetmen.
Yönetmen. Burası bende. Kim bekliyor?
Evet, kafanı sağa sola oynasana be.
Ben de kendini yönetmen zannediyor.
Kafanı oynat diyor hocam.
Deli deli bakıyorsun.
O şeye bakıyorum.
Geriye doğru at, sola uzun uzat.
Saçlarından, gözlerinden, ben değil duran sözlerinden.
Çekimim var, akıllı dur.
Hocam sanki devam ediyor.
Biraz daha gideyim mi?
Buradan da Neveser'e bakıyoruz. Nasıl olmuş? Güzel gözüküyor mu diye. Neveser sen ortada değilsin galiba ya.
Evet, ortada değilim şu an. Yerleşeceğim. Hocam bir şey diyeceğim.
Ah, elimi vurdum.
Ya biz seni ürün yerleştirme yapacağız bu seni de.
Burada da Neveser var.
Bende mi bir sorun var acaba?
Tamam.
Arkadaşlar altıncı bölümü çektim. Şimdi yedinci bölümü çekeceğiz. Gerçekten ışıklardan ve buranın havasından <laughs> çok terledim şu anda. Birazcık oturayım dedim. Alperen sağ olsun. <laughs> Çok yardımcı oluyor. Işıkları falan ayarlıyorlar hocayla. Biz de yardım ediyoruz Rezan'la ama biraz oturayım dedim. Bu şekilde şu an bu ışığı çok sevdim. Arkadaşlar şimdi canlı dersim bitti. Bu sırada kamerama şu koyduğum kağıdın beni bütün kötülüklerden koruduğuna inanıyorum. Eminim benim gibi olanlar vardır. Şimdi eve geldiğimden beri canlı dersteyim. Birazcık dinleneceğim. Belki kitap okurum. Ondan sonra da bir şeyler izleyeceğim. Bugün de böyle bitmiş olacak. Günaydın arkadaşlar. Bugün size açılışı buradan yapıyorum. <laughs> Stüdyonun üstünden aşağıyı göstereceğimi söylemiştim. Bugün de Melda'nın çekimi var. İlk kez bu çaydan deneyeceğim. Melda'ya da ice caramel macchiato aldık. Bakalım çayı beğenecek miyim? Genelde böyle kırmızı renkli çayları beğeniyorum ama bakalım nasıl. Video çekiyorum. Koyacağım. Boyun çıkmıyor ki senin. Nerede o? Günaydın arkadaşlar. Bugün vlogun son günü. Daha enerjik bir açılış yapmak isterdim ama dün şarj aletimi asistan odasında unutmuşum. O yüzden şimdi derse girmeden şarj aletimi almaya geldim. Biraz stresliydim açıkçası çünkü telefonuma dünden beri hiç bakmıyorum. <laughs> Bakamıyorum daha doğrusu. Bizim evde benden başka Apple kullanan yok. O yüzden iPhone şarjı da yok. Eski telefonumdan kalma falan da. Ay şuradan çekeyim. Eski telefonumdan kalma falan da bir şarj aleti yok açıkçası evde. Dün yüzde otuz altı şarjla eve gittim ve bu saate kadar o şarjdaydım. Şu an saat dokuz kırk falan. Şimdi anahtarı bırakıp derse gideceğim. Şarj aletimi aldım bu arada, o kısmı çekemedim. Videoya başladığımız yerdeyiz. Bugünkü sağlık dolu kahvaltım portakal suyu ve kruvasan. Kapanışımızı benim çok sevdiğim bir şeyle yapacağız. BİM'den aldıklarımı açacağız. Çünkü eve dönerken BİM'e uğradım uzun bir süre sonra ve şansıma aktüel gelen çoğu ürün yine benim kullandığım ürünlerdi. Karşıda da tam karşımda yani inşaat var. O yüzden oraya bakıp duruyorum. Sürekli böyle izleniyormuşum hissi geliyor. <laughs> Utanıyorum. Başlayalım. Diyeceksiniz ne alaka? Ee, ama tabii ki şu çikolataları görmüşken yani almadan duramadım. Ben daha önceki videomda da söylemiştim. Pudinglerin üstüne böyle damla çikolata koymaya bayılıyorum. Beyaz çikolatalı bunlar da çok gelmiyor açıkçası. Hep sütlü çikolata ya da bitter versiyonu oluyor. Beyaz çikolatalı görünce valla üç tane aldım bunlardan.
Çorap aldım. Eskiyen çoraplarım vardı. Bimin çoraplarını ben çok seviyorum. Yumuşacık ve çok kaliteliler. Evde giydiğim çorapları, dışarıda giydiğim çorapları dönem dönem BİM'e güzel modeller gelince oradan alıp stok yapıyorum diyebilirim. Eskiyen de çoraplarım vardı. Onları dönüşüme verip yerlerine bunları koyacağım. Şöyle de göstereyim. Yine çok yumuşaklar. Uzun aldım bu sefer. Bunları açacağım birazdan. Yıkamadan giymiyorum zaten. Bu şekilde hem renklerini hem desenlerini çok sevdim. Hayatımda ilk defa Serenes markasının bir ürününü aldım. Eğer seveninin çok olduğunu bildiğim bir marka açıkçası. Sosyal medyada da çok görüyorum. Eğer memnun kalırsam toniğini de gördüm BİM'de. Önce bir deneyeyim dedim. Bu yüz yıkama jeli, termal yüz yıkama jeli yazıyor. Bundan memnun kalırsam toniğini de alacağım. Çünkü son dönemlerde normalde böyle bir sorunum yoktu. Yüzüm biraz yağlandı. Yani yağ problemi yaşıyorum şu anda. Dönemsel mi bilmiyorum. Dermatoloğa gitmem gerekir hatta, bunu da düşündüm. Ama üzerinde de hani bunun için iyi gelebileceği yazıyordu açıkçası. Yani bunun için değil de yağlı ve karma ciltler için yazıyordu. O yüzden iyi gelebileceğini düşünerek bunu aldım. Diğer videoda söylemiştim. Normalde Nivea'nın yüz yıkama köpüğünü ben kullanıyorum ama bir de bunu deneyeceğim. En son geçen yılda BİM'e aktüel olarak gelen ürünlerden Gliss'in bir saç tarama spreyini almıştım. Çok memnundum. Hatta onu da yeni bitirdim. Başka kullandığım bir saç tarama spreyim daha vardı. Vanilya böyle kokan. Morfoz'un kullandığım. Bitmişti. Sonrasında Gliss'i de bitirdim. Bütün saç tarama spreylerim bitmişti. Hatta anneminkini kullanıyordum. Şansıma BİM'e yine <laughs> aktüel olarak Gliss'in saç tarama spreyleri gelmiş. Konuşamadım. Daha önce aldığım rengi pembemsi olan bir renk vardı. O da vardı ama onu zaten kullanıp deneyimlediğim için kullanmadığım bir ürününü almak istedim. Bu mavi rengi aldım. Üstünde de kolay tarama ve nemlendirme yazıyor. Benim için yeterli. Ben zaten bu etki için kullanıyorum açıkçası saç tarama spreyini. Beklentim bu. Burada da nazik bakım bir numara yazıyor. Şöyle seviyeleri var. Bakalım. Bunu da beğenirsem buna da devam ederim. Şu kalpli pasta süslerinden aldım. Ustalar geçiyordu arkadaşlar. Çok utandım şu an. <laughs> Devam ediyorum. Bunları da yine pudinglerin üstüne daha çok koyuyorum. Bu seferki haftalık vlogumuz bu kadardı arkadaşlar. Bu tarz videoları seviyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çünkü biraz uzun bir videoydu. Elimden geldiğince zaten kendi hayatımı yansıtmaya çalışıyorum. Gezdiğim, gördüğüm yerleri. Bu tarz vlogları çekmeyi de seviyorum. Hem bana anı kalmış oluyor hem sizle paylaşmayı da seviyorum. Bu arada en son yüz doksan yedi aboneydim. Umarım bu video ile birlikte artık iki yüz abone oluruz. Hatta aşarız bir dahaki videoya kadar. Büyük bir ihtimalle ya bundan önceki videom Ya da bundan sonraki <laughs> videom Kokteyl Festivali'nin vlogu olacak. Ee, onda editleyeceğim daha fazla kısım var. Daha doğrusu daha kısa bir video. Ama çektiğim kısımlar biraz karışık ve e, teliften dolayı her müziği, her konser anını paylaşamadığım için dikkat etmem gereken daha çok unsur var o videoda. Yetiştirebilirsem önce onu yükleyip sonra bunu atmayı düşünüyorum. Çünkü Kokteyl Festivali'ne ben bu videodan daha önceki hafta gittim. Eğer ki yetişmezse önce bu videoyu izleyeceksiniz. O yüzden şimdiden söyleyeyim. Bir sonraki videom Kokteyl Festivali vlogu olacak Küçük Çiftlik Park'taki. Onu da izlemek isterseniz beni takipte kalın. Bu video içerisinde de şuralara bir yerlere hep Instagram'ımı yazdım. Yine yazarım. Aşağı açıklamaya da bırakacağım. Okulda çektiğim içeriğin video linklerini de aşağıya bırakacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizi seviyorum.